Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir beamng videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok sevilen ve çok istenen bir seriyle karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifli, her zamanki 1000 kat değil 10.000 katındadır. Bugün ne yapıyoruz? Arabaları çekiştirme yapacağız. Olayı bilmek için ufaktan bir özet geçmek gerekirse burada gördüğünüz tam 8 tane arabayı, yani az sonra kura mantığıyla şöyle göstereyim, hatta kurayı da bakın şimdi şurada bir kura açılacak, görüyorsunuz değil mi? Burada kura çekeceğiz ve birbiriyle düşman yapacağız. Düşman yaptığımız arabaları şöyle tek tek yan yana dizeceğiz. Bunları da şunların zincire bağlayıp birbirinden çekiştirme yapacağız. Bakın ne olacak? Çok eski ve güzel bir seri, seviyorum. Tek özelliği, eklenen özellik de bu kura mantığı oldu. Bakalım ne olacak? İlk tahlili sizlerle beraber göstereceğim. Bizimkiler chatte, yani Onur her zamanki yerinde, Yasin de seste. Onlar da görmüyor kurayı, sadece siz görüyorsunuz kurayı. O zaman şu ilk olarak ilk tarihten başlıyorum. Basıyoruz, bakın ilk gelen kim olacak? İlk geleni görüyoruz, geliyoruz. Kim geldi? Jaguar. İlk arabamız Jaguar. Jaguar'ı şöyle bir alalım hemen sana ikinci sırada. Bu ilk arabamız. Bakalım Jaguar düşmanı kim olacak? O biraz sıkıntı aga. Hadi bakayım, bu bir. Bu siftahtır kardeş. Bu siftah. Şimdi böyle geliyoruz, tamam mı? Yasin bak, bu Jaguar kardeşim. Bil bunu, öğren bunu Yasin. Yasin! <laughs> Öğren bunları Yasin.
Biliyorum abi.
Güzel araba değil mi?
Efendim buradayım.
Ha, adam arka taraftan Minecraft'tan ne ya, neyse öyle kendine gelsin şöyle. Jaguar'ı bağladık. Şimdi Jaguar'ın düşmanına bakıyoruz. Yani yarışacak ilk şeye geliyoruz. Bastık. Hadi bakayım. Burada şimdi 4 tane arabayı yarı turlara çıkacağız. Yarı turlardan finale çıkaracağız. Hyundai. Abo, Jaguar rakibi Hyundai geldi. Hadi bakayım. Ulan aslına baktığında yan yana iki araba geldi. O da güzel. <laughs> O da güzel. Vallahi güzel. İkisi yan yana denk geldi. Olur olur öyle şeyler. Çek el freni bakayım şöyle şekil olsun. Ha, aslan aslan. Hadi bakayım şunu şöyle. Gel bak şöyle kardeş geri. Ha. Şuraya yere bağlayayım ki bir yere gitmesinler, yoksa gidiyorlar. Evet, ilk finalist, ilk yarışmacılarımız Jaguar'la Hyundai olacak. İkinci yarışa bakıyoruz şimdi hemen. Kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor derken o Range Rover. Nerede lan Range Rover? Arkalarda. Şimdi gel bakayım.
Tam da öyle düşündüydüm biliyor musun abi?
Harbi mi lan? <laughs> Peki o Range Rover sesi bayağı iyi.
He.
Range Rover'ın sence düşmanı kim olmalı? Yani yarışacak insan. Bak kalanlar orada. Hadi bakayım.
Sağlam bir araba gelmez herhalde ya.
Sağlam bir araba gelmez diyorsun da ya gelebilir de bilemeyiz şimdi şöyle. Şöyle yere bir oturtalım. Tamam, bu birikmesin. Hadi bakayım, Range Rover'ın yarışacağı insanı kurasını çekiyorum. Kim geliyor?
Kia mı acaba?
Anam, Range Rover'a Range Rover geldi. Bir daha atacağım chat. <laughs> Bu olur öyle şeyler. Bir tane gelecek. Kim gelecek? Lexus geldi. Lexus nerede? Lexus orada. Oo, iki tane SUV severim. Vallahi SUV'lar SUV'larla denk gelirse tatlı olur. Ama bir tanesi denk gelmeyecek minimum yani. Bir tanesi gelmese en başta. Hadi bakayım, Range Rover'a Lexus. Yalnız bu var ya. Bir şey diyeyim mi sana? En büyük kapışma bu ikisi olacak aga. Üf.
Lexus'u bilmiyorum da Range Rover
Evoque iyi model.
Bakacağız ya.
Vallahi biraz kapışacak gibi, evet. Açtım. Üçüncü yarış için bastım dostlar. Üçüncü yarışımızda kim geliyor? Mazda. Mazda nerede? Hayat onda. Mazda en arkalarda. Gel bakayım Mazda. <laughs> Çalış aslan. Ha, pati çekerek aslan benim aslanım. Çek el freni, namın yürüsün oğlum. <laughs> El freni çekti mi de araba pati atamadı ya. Yanlayamadı. Şimdi ulan buna şu diğer Kia gelse Lada'yla da Jeep kapışı çok güzel olur. Bastım bakalım kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Jaguar o geldi. Bir daha atacağız o yüzden. Hızlıca hemen bir daha şuradan renderlayalım. Bas bakayım hemen. Gel bakayım, gel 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 gel. Lada gelecek diyor mu? Hyundai. Hyundai de geldi oğlum. Dur lan. Ne oluyor oğlum, bas.
Hyundai çıktı.
O da çıktı. Bir daha. Aslında bunları kesebilirdim de sonra neden kesmedim bilmiyorum. Lada. Aha Lada geldi. Vay arkadaş. Lada. <laughs> O zaman son ikiye de belli oldu zaten. Onlar mecbur. Hiç şey yapmaya gerek yok. Bu pencereyi kapatalım. İlk çekilişimizi yaptık dostlar. Şimdi burada finalistler. Oğlum Lada ne yapmış içeri? Lan bu ne? Adam arabayı içine ağır olsun diye bahçesindeki çiçekleri koymuş. Astroloji. <laughs> O ne lan öyle? Sırf ağır olsun araba yere iyi tutsun diye var ya. <laughs> Vay arkadaş Onur'a bak. Kahin misin Onur? Hayırdır? <laughs> Geç, son iki yarışmacılarımız da belli oldu zaten. Şimdi şuradan hop gelelim sıradakine. Jeep'le de Kia. Hadi bakayım. Ya burada SUV'lar kapışacak gibi ya. Ben SUV'lardan yanayım. Büyük ihtimal yarı tura SUV'lar geçer gibi. Çünkü SUV ağır araba bir tık daha güçlü oluyor gibi. Rafı da koymuş bir de. <laughs> Vallahi rafı da adam koymuş. Yani ağır olsun diye o kadar da yapmışlar mı? Yapmış olabilirler yani. Gel bakayım şöyle. Bunu da hemen alalım. El freni çekerek. Ya ops.
Bence bunda var ya Jeep alır ya.
Burada Jeep alır da. Mı belli olmaz. Yani Jeep sağlam araba, öbürleri de yani boş değil yani, anladın mı?
Jeep sağlam araba çünkü.
Onlar da iyi yani. Baksana kapışmalara. Bir göstereyim şöyle dostlar kapışmalara. Şimdi Jaguar'la Hyundai, Range Rover'la Lexus, Mazda'yla Lada, Jeep'le Kia. Aga kapışmaya bak. <laughs> Vay arkadaşım, şunu hemen basıyoruz dostlar. İlk kapışma için şöyle başa alalım. Gel bak şöyle. Oba. Gel yere. Evet dostlar, şimdi size bir sorum. Hem Onur hem Yasin. Sizce Jeep mi Jaguar mı?
Jaguar bence.
Jaguar dedin. Onur sen? Jaguar dedi. İkisi de Jaguar dedi. Ben de Jeep diyorum anasını satayım o zaman. İkinize karşı. Ama yok lan. Hyundai olduğu için Jaguar olabilir. <laughs> Hadi bakayım şimdi büyük kapışma. O zaman 3, 2, 1, başla.
Oo. Oh. Dur lan dur.
Aldı götürüyor.
Vallahi aldı götürüyor lan. O nasıl iş? Can diye biri şu anda abone oldu. Dostlar sizler de kanala yeni geldiyseniz abone ol. Lan nereye götürüyorsun? Dur dur. <laughs> Abone olursanız sevinirim. Kanala ilk defa geldiyseniz abone olmak çok önemli. Bir de like atarsanız çok mutlu olurum. Adam aldı gezmeye götürdü lan. Böyle olmaz ki kardeş. <laughs> Şimdi şunu silelim de gel gel. Gel ırgatlığını sen yapma gel. Sen zaten öldün aga. <laughs> Mokok oldu bundan ya. Olmadı be. Vallahi ilk elden gitti. Şöyle hemen EF çekeyim şöyle bir artistik yapayım diyecektim de. Kardeş sen şurada dur. Tamam zaten rezil oldun. Vallahi beklemezdim ha. Bu kadar da beklemezdim ya harbiden. Beklerdim de böyle bu kadar kötü kaybedeceğini.
Beklenir abi ya.
Ha?
Beklenir beklenir.
Oğlum sonuçta ne bileyim daha büyük.
Ve araştırdığım bir arabaydı zaten baksana.
Ya ne bileyim. Gel bakayım. Evet bu ilk finalistimiz gel. Bu ilk finaliste. Sese bak bağırıyor. Araba harbi iyi bağırıyor ama. Şöyle dur. Heh. Gel geri. Bu şimdi ikinci tura geçti. Evet sıradaki yarışmacımız
Çok tutulan araba değil herhalde.
ne?
Çok tutulan arabalardan biri değil. Jaguar.
Onu bilemeyeceğim.
Ben çok görmedim yani.
Onu biz bilemeyeceğiz. <laughs> İkinci turumuz Range Rover vs Lexus. Hadi bakayım. Burada ne diyorsunuz? Hangisi alır?
Lexus alır bence abi.
Lexus alır diyorsun. Bakacağız. Değil mi? Lexus daha büyük ya. Heybetli duruyor. Rover alır diyor. Hadi bakayım. Onur da Rover diyor. O zaman Yasin vs Rover. Sonuçta bakacağız. Bakacağız.
Sen ne diyorsun?
Ben de burada Rover'cıyım ya. Lexus sanki biraz basık kaldı.
Hadi bak.
Şuna baksana tank gibi anasını satayım. O zaman 3, 2, 1 başla. Ben dedim oğlum. Kocaman ya baksana aldı götürüyor. Lan dur dur. Nereye götürüyorsun? Aa geri geliyor. Gel gel. Gel. Şaka yaptı. <laughs> Rover bir an sevindi lan. Ah be Onur'um. Oğlum durun lan durun, nereye gidiyorsunuz lan? Vay arkadaş. <laughs> Bu kadar da kolay olmamalıydı ama yapacak bir şey yok dostlar. Rover Mokoko oldu. Mokokolar da bugün. Gel bak Rover. Olmadı be. Aslan dur lan. Sen bağlantıyı koparak o saatte o tarafa gidiyor ya. Sen kazandın. Finalisti alalım. İkinci tura geçti. Hadi bakayım Rover Mokoko. Beklemezdim ya. Rover'da aslında iyi bir performans Hani oğlum arabanı elfe indirmemişim. Ben diyorum araba niye gitmiyor? <laughs> Normalde otomatik indirmiyor muydu ya bu?
İki de
Oğlum hiç umursamadan gitti lan. Güçlü. Ya bir şey diyeceğim. Finalde var ya bu ikisi kapışsa bu ikisi de iyi yapışır gibi he. Vallahi finalde.
şey mi? Lexus'la Jaguar mı?
Aa, Ama
Yine Lexus alır herhalde.
vallahi o iş belli olmaz. Ben burada ne arabalar ne arabalar gördüm Yasin, bir bilsen. Neler neler gördüm. <laughs> Bu da 4x4 oğlum. Bu 4x4, bu da 4x4. Antifriz. İkisi de 4 çeker, çok şeker. <laughs> Evet, ikinci tura geçen ikinci arabamız da belli oldu. Bunlar mokoka kalsın burada. Evet, şimdi gelelim. <clears throat> Bir taraftan Mazda, bir taraftan Lada. Şimdi Lada 4 çeker çok şeker. Mazda tek teker ama ağır gibi bence. Yani burası biraz vaziyet alın karışacak gibi. Mazda alır mı diyorsun Onur? Onur Mazda dedi. Sen ne diyorsun lan Yasin?
Abi Mazda.
Mazda mı diyorsun sen de? Oğlum ayıp lan.
Evet.
Lada'nın neyi eksik? Lada şey mi?
Mazda Japon markası değil mi abi?
Japon muydu Mazda? Mazda Japon, evet.
Yani.
E yani ne oğlum? Öyle bir mantık mı var? Oğlum bu da ağır basa adam ağır olsun diye.
Abi Japon arabalar daha sağlamdır.
<laughs> Adam ağır olsun diye rafı bile koymuş içine. <laughs> Öyle bir ağırlık yani, öyle bir hazırlanmış. <laughs> Hadi bakayım, büyük kapışma başlasın o zaman. Şöyle gel bakayım şöyle. Aa, ikiniz de o dediniz. Ben de o zaman Lada diyorum lan.
Çok büyük olmayacak. Tamam hadi bak.
Ben de Lada diyorum lan. Neyse ne diyorsun ona göre ben diyeceğim.
Ben mi?
Ha, ne diyorsun? Son kararını söyle.
Mazda.
Mazda o zaman. Hadi bakayım, ben de Lada diyorum. Ben Morse oldum. Başla.
Jaguar.
Oo! Koyduk mu? Sen koyduk lan. <laughs> İşte bu oğlum. Adam boşuna mı rafı koydu oraya ha? Lan gelme. Git git. Git. <laughs> Gelme. <laughs> Oğlum. <laughs> Onur yazdığına bak. Adam saksı koymuş. Hile var. <laughs> Oğlum var ya, ne kadar mutlu oldum lan ben. Sanki ben yarıştım anasını satayım. Bu kadar mutlu olmam saçma. Ama güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Çalış lan ırgat.
Hafif olsa kaybederdi.
<laughs> Evet, hafif olsa kaybedebilirdi de. Ben bilerek işte onu bildiğim için. Oo, resmen Mazda'yı eledi lan. Mazda'yı da şu listeden silelim o zaman. Mazda da gitti. Hadi bakayım. Krallar buluşuyor. Yalnız bir sonraki tura biraz şey var, değişti ya. Görüşüm, adam saksı koymuş.
Demek ki dışı değil, içi önemliymiş abi.
İçi önemli. Bir de tekerlere baksana kanka. Tekerler çok sağlam. O pati çekerken bu yolu tutuyordu, anladın mı? Öyle bir sıkıntı var yani. Getir bakayım ırgat.
Bunu da atalım hurdalığa.
Buradalığa gitsin bu da köşe. Nın nın nın. Ama evet, ben de bunda harbiden Mazda alır diye düşünüyordum yani. Ufak bir payla gitti. O zaman ben de ağaç koyayım içine. Koy. <laughs> Kardeş biz bir şey koyan yok dedik mi? Demedik. Dedim mi öyle bir şey ben? Her şey, her türlü hile hurda serbest burada. Ben adamı yere basıyorum lan. Spor şey olsun diye. Düşün artık ne kadar. <laughs> Şimdi evet, son ikisi. Jeep mi Kia mı? Burası karışır aga. Burası karışır çünkü bu Jeep normal Jeep'ler değil. Eski Jeep'ler değil bu. Bu yeni nesil taze Jeep'lerden. Eski Jeep'ler olsa ah ah. Ah eski Jeep'lerin tadı. Hiç kimse bilemez. Amerikan o gücünü anlayamazsınız. Ama bunlar öyle değil. Bunlar şey, ne bileyim. <laughs> Şey işte. Anlayın işte. <laughs>
Yuvarlak farlı olanlar mı diyorsun abi?
Eski toprak. Ne?
Yuvarlak farlı jipler vardı, onları mı diyorsun?
Aa, o eski işte Grand Cherokee'ler. Eskiler var ya. Üf. Ne diyorsunuz? Kia mı Jeep mi?
Abi ben jip diyeceğim de Kia gibi de geliyor biliyor musun?
Onur Kia dedi. Sen de karar ver ona göre.
Hadi Kia diyeyim ben de.
Sen Kia mı dedin? İkiniz de Kia dediniz. Ben de o zaman Jeep diyorum. Sizi yanılttım. Bu Jeep kalite. Görüyorsunuz. Başlattım. Oo, bir dakika, burada büyük bir kapışma var. Harbi büyük kapışma var. Bir dakika, hangisi ilk patlayacak? Oo. Kia bir tane götürüyor gibi ya. ESC kafadan gidecek, öyle yok. Hepsi eşit. Kardeş yalnız Kia götürüyor götürüyor. Hadi bakayım ama biraz gitmesi lazım yani. Yanarsa mesela burada Jeep yanar, Kia ilerlerse Kia kazandı sayarım. Bu dakikadan sonra böyle.
Zincir ağır, zincir ağır.
Göreceğiz. Zincir ağır diye bir şey var oğlum. İkisine de ağır. Allah Allah. Tek ona ağır değil, ikisine de ağır. Yalnız Kia bir şeyler kopardı içinden. Ne koparıyor burada? Bu da yok yok, aldı ya Jeep. Aldı gibi.
Abi Kia'ya yandan baksana, Ford Focus'a benziyor ya.
Değil mi lan? Ben de çok benzettim oğlum. Station Wagon Focus.
<laughs>
<laughs> Yalnız aldı lan. Jeep aldı gibi. Jeep alırsa yalnız ortalık, bir dakika. Tubular alır demiştim.
Ya motoru patlarsa?
İşte onun için bekle. Ama yok, patlamaz. O bu daha çok zorlanıyor. Baksana bu bayağı, yok ya, aldı götürdü, ne kadar uzaklaştırdı. Yeter de. Yetmez mi olur sen söyle. Bekle, betondan çıkacak. Ne çıkacak? Betondan çıkacak ne oğlum? Ha oha, o kadar değil. Ta yola mı atlasın? <laughs> Oğlum şurada başladılar ha, bak burada başla bak. İlk patiler burada, adam almış götürmüş, daha ne kadar götürsün? Aldı aga, bak arkadakiler tezahürat yapıyor.
Zamanı hızlanır.
Gördün mü tezahürata bak. <laughs> Hele şu yerinde duramıyor. <laughs> O niye yandı lan? Adam o kadar tezahürat yaptı ki adama yandı. Ama onlar yandı, bunlar bir şey olmuyor. Yok abi, jip aldı. Bence jip aldı. Yasin beni onayla oğlum, ona göre tamamlayayım bitireyim. <laughs> Onayla beni.
Tamam hadi hadi.
Ha bitti, jip aldı. <laughs> Lan durun lan durun. <laughs> Aldı aldı. Aga o zaman Kia'yı da mezara gönderiyoruz buradan. Kia Mokoko oldu.
Ne güzel jip diyecektim ya.
Vallahi ben gaza getirdim seni. <laughs> Ne kandırdım ama. Hiç 10 numara kandırdım. <laughs> Şimdi kazananlar arasında bir tekrar kura çekeceğiz. Bakalım finalistlerde kim alacak. Şimdi yarı tur.
Yarı tura geçtiler. Yarı turda alan final oynar. Şimdi gel bakın şunu. Şunu yerine getir bakayım aslan. Şöyle. Bu çok şeydi ya. Bu çok ağır aslında var ya. Ağır olmasa belki daha erken götürebilir de. Jeep bu çok ağır oğlum araba. Bayağı ağır. Belli ediyorsa da kendini.
Kia mı?
Ha, çok ağır oğlum. Baksana. Station kasa falan ya. Ne güzel indi lan şöyle. <laughs> Ama yerine şey koymuşlar sanki.
Hı.
<laughs> Neyse şimdi gelelim ikinci tura. Hemen şu ekranımı açıyorum size dostlar. İkinci tur arabalarımız Lada var. Doğru mu? Doğru. Jeep var. Doğru mu? Doğru. Ne var? Jaguar var. Doğru. Bir de Lexus var.
Jaguar.
Hadi bakayım. İkinci tur için ilk elemeyi açıyorum.
Evet.
Açtım. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor derken Lada geldi. İlk turumuzu Lada. Tamam, hatta Lada ile kimi kapıştıracağız onu da bakalım direkt, zaten belli olacak. Lada vs Jaguar Gates var ya, Lada Mokoko.
Bence Jaguar gelecek.
<laughs> Lada vs Lada geldi. Bir daha atıyorum o yüzden. <laughs> Aa, bunu silebiliriz lan zaten artık şey değil ki. Neyse. Lada vs Jeep. Oo. Lada ile Jeep, Lexus'la Jaguar. Yalnız bu kapışma biraz sıkıntılı kanka.
Sıkıntı.
Harbiden Lada ile Jeep yani. Dur şunu kapatayım hemen. Tak. Burası biraz sıcak olacak. Hava ziyade alalım. <laughs> Şimdi ikisi de ağır, ikisi de güçlü araba. Harbiden ikisi de güçlü araba. Bu biraz aslında ona nazaran pamukumsu ama bilemedim. Ne diyorsun lan Yasin? Ha, hangisi alır?
Abi, Lada diyeceğim. <laughs> Jeep alacak şimdi.
O zaman <laughs> olsun.
<laughs>
Hangisi diyorsun? <laughs> Lada.
Hadi Lada diyorum ben.
Onur sen? Yasin de derse. Lada. İkiniz de Lada'sınız o zaman. <laughs> Ben Jeepçiyim kanka ben.
Sen yine Jeep diyorsun o zaman.
Yani anladın yani. Ne derse tersi. Ha. O zaman o da Jeep diyor. O zaman Yasin vs Onur. Bunda Yasin süre, bunda Onur süre. 3, 2, 1, başla. Başla. Dayı başlasanız oğlum.
Ee,
Ha?
Üf. <laughs>
Oğlum.
Abi Jeep'in motoru mu kapalıydı?
Oğlum adam tecavüz etti lan. Bu kadarı fazla. Vallahi bu kadar fazla. Ben bunu beklemiyordum. Vallahi ben bunu beklemiyordum. Şuna bak lan. Oha. Astroloji. Gel gel. İkinci tur. Bunun şeyleri. Bunu ayrı mı koysak şöyle önüne koyalım. <laughs> Bunlar böyle önde dursun, bunların önünde. İlk turun, ikinci turun ilk finalistimiz belli oldu.
İlk finalistimiz belli.
Jeep iyiydi ama ya yine.
Jeep gene iyi. Oğlum Lada'ya ne yaptı aslında? Hayır Jeep kötü değil. Lada fazla iyi. Ah o saksıyı koymayacaktı.
Hı.
Adam item kullanmayacak ha. Ulti açtı lan. <laughs> Bir kere tersini söyleyeyim dedim, kazandı ya. <laughs>
Hadi inşallah Jaguar sona kalır da.
Vallahi Jaguar'la. Oo Jaguar'la bu kapışacak oğlum o zaman. Oy izlenir. Güzel bir kapışma olur harbiden.
Jaguar'la Lexus.
Şimdi Jaguar Lexus.
Lexus alır. İşte o zaman komik olur.
Yok Lexus alabilir ama ya Jaguar'ı. Yani o biraz şey. Yok lan Lexus alır lan. Apar araba oğlum. Lexus alması lazım. Hem 4 çeker hem V8 yani. Daha ne olsun yani. Daha ne olsun aga. <laughs> Tamam Jaguar boş değil yani. Bu araba da yani. Hem R hem V8.
Kaput aç bakalım bir.
Ne?
Kaput aç bakalım bir. Hangisinin motoru daha sağlam.
Dur bakayım bunun kaputunu açılıyor mu? Oğlum.
Tutacak abi ne olacak?
Kaput açma nerede lan bunun? Adamlar kaput açmamış. Hastır. Oğlum bu da boş değil lan. Oha, çift turbo mu var bunda? Hava filtresi çift mi? Bu ne?
Diğerine bakalım mı?
Diğerine bakmayalım. <laughs> Sürpriz olsun.
<laughs> Sürpriz olsun.
<laughs> Evet, ne diyorsunuz? İş.
Jaguar 4 çeker değil değil mi abi?
Bakayım. Bilmiyorum ki. 4 çeker misin lan sen? 4 çekermiş lan. O da 4 çeker, o da 4 çeker.
Tamam.
Oh my god.
Sen ne diyorsun?
He. Ben hiçbir şey demiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum. Ben çok kararsızım. Onur Jaguar demiş.
Abi ben de Jaguar diyorum ya.
O zaman ben de Jeep Lexus diyorum lan. İkinize karşı ben. Siz tek, ben hepiniz. O öyle bir şey değildi ama. <laughs> 3, 2, 1, başlat.
<laughs> Hadi başla bakalım.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Abi diğerleri nereye gidiyor?
Lan dur dur. Lan durun durun. Alo. Canı seven kaçsın. <laughs> Bu böyle bir şey değildi ya. Oğlum adamlar gidiyor lan. <laughs> Gelin lan yuvinize. Bozdum, geliyorum chat bir dakika. Jaguar aldı bu arada. <laughs> Evet dostlar, geldik finale. Lexus vs Lada, daha demin yanlış söyledim bir anda Jaguar dedim ama büyük finale kalan iki arkadaş. Allah, beklediğimden fazla değişik roller değişti açıkçası. Ben Lada'na bu kadar yükseleceğini bilmiyordum. Lexus'un gidebileceğini düşünüyordum açıkçası. V8 çünkü bayağı güçlü, kuvvetli bir motor. Ama şunu bir hatırlatayım. Bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu video tamamen mizah amaçlı şeklinde unutmamak lazım. Bu bir oyun. Oyuna yapılan modları ben de deniyorum. Bunu unutmayın kesinlikle. Bu bir oyun olduğunu ve bunların da tamamen hayal ürünü testleri olduğunu unutmamak lazım. Neyse, Lada vs Lexus'la yapalım. Finalistimiz belli olsun. Yolumuza çıkalım dostlar. Şöyle bir şey yapacağım. 8 bölümün sonunda, yani bu yeni vs bu çarklı yapıyorum ya. 8 bölümün sonunda Kim birinci gelirse o birincileri kapıştıracağım. All Star gibi düşünebilirsiniz. Bakın ne olacak? En kapışmada o olacak çünkü hepsi güzel araba olacak. Hepsi güçlü kuvvetli araba olacak. Bakalım ne olacak? En kuvvetlisi hangisi olacak? Merak ediyorum. Zaten bu ikisi hepsi yola ayrı gitti. Jaguar'ın kaybetmiş hiçbiri <laughs> kabullenemedi. Biz gidiyoruz aga dediler ve gittiler. Hiçbir şey diyemedik yani. Gidin lan tamam dedik. <laughs> Çünkü biz hepimiz Jaguar'dandık harbiden. Jaguar alır diye düşünüyorduk da. Yani Lexus yani burada yani o da bor mu yani, anladın mı? Yani doğrusu ben biliyordum alacağını. Biz biliyoruz aslan. Biz bu arabaları yeni oynamadık. Geri oynadık. Anladın? Hadi bakayım.
Sence?
<laughs> Burada ne alır biliyor musun? <laughs> Onur ne alır lan? Ben karar veremedim hala. Bekleyelim mi?
Abi Lexus yüklü gibi.
Lexus yüklü mü diyorsun?
<laughs> Lexus mu diyeyim, Lada mı diyeyim? Lada da
Dur lan. Şöyle yapacağım hatta.
Lexus diyorum ya.
Jeep'le Jaguar sileceğim, tamam mı? Bakalım yapay zeka hangisi alır diyor. Bastım. Siz de söyleyin bakayım, ben ona göre söyleyeceğim.
Lexus.
Yapay zeka dedi. Lexus diyor. Sen de mi Lexus diyorsun? Onur Lexus diyor. Sen de mi Lexus diyorsun? Yasin!
Lexus, Lexus. Hayır, ben onlara diyorum sandım abi, Lexus diyorum ben de.
Ha, ikiniz de Lexus dediniz. Yapay zeka da Lexus dedi. O zaman ben de Lexus diyorum. Lada'ya. Lada alırsa hepimiz bırakıp gidiyoruz bilgisayarı. Oh. Ne bu? Veli toplantısından kaçan çocuğun elinden tutmuş götüren. <laughs> Aha.
Bebek arabası.
Aha karşı koyuyor. Hadi lan. Diyecektim de. Bir kere şu lastik farkı var aga ya. Baksana bu ne lan? Bisiklet lastiği gibi arkadaş. Şuna bak.
Bisiklet lastiği. <laughs>
Şuna bak Allah aşkına. Şuna bak şuna. Bir buna bak, bir buna bak lastiklerde. Ama iyi. Vallahi gene de iyilerdi. İkinci yani. Kim neredeyse ikinci yani. Şu an bu araba ikinci. Bayağı iyi. Bayağı iyi yani. Vallahi. <laughs> İlan burada işe yaramadı. Ne oldu lan? Saksıları almışsın gelmişsin buraya. Hayırdır oğlum? Saksın ne? Ha? Ultiyi bozdun mu? <laughs> Ultiyi açamamış adam. <laughs> Neyse dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben çok eğlendim. Gerçekten güzel bir bölüm oldu. Yasin ve Onur'a çok teşekkür ettim katıldıkları için. Yasin'i özlemiştik. Bayağıdır gözükmüyordu ama ben bunu stok video çekiyorum. Ben ne zaman paylaşacağım bilmiyorum. Yasin bir haftadır yoktu bu videodan önce. Bir haftadır yoktu ama geldi. Kral geri geldi. An itibariyle Yasin burada. Hadi bakayım, iyi seyirler dostlar. Tekrar bir hatırlatmayın. Bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen mizah amaçlı çekilmiştir. Gerçekte bir bağlantısı yoktur. Hayal ürünü testlerdir diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.